Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size köklü sayıları anlatacağım. Köklü sayıları çıkmış soruların benzerleri üzerinden hangi soruda hangi kural var, genelde öğrencilerin sıkıntı yaşadığı kısımlar onlardır. Hangi soruda hangi kural varsa onu yanına yazarak çıkmış soru benzerleri üzerinden anlatacağım size. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle dört bölü kök iki eksi üç bölü kök iki artı bir. Burada eşleniği ile çarpma var. Kök iki ile çarpacağım. Şunu kök iki eksi bir ile çarpacağım arkadaşlar. Eşleniği ile çarpma var. Çarpıyorum şunları. dört kök iki bölü kök iki çarpı kök iki iki yapar. Eksi yan tarafta kök iki ile üçü çarptığım zaman üç kök iki. Eksi bir ile de üçü çarptığımız zaman eksi üç. Payda da arkadaşlar kök iki çarpı kök iki iki yapar. Eksi bir çarpı artı bir de bir yapar. Şimdi şuradaki iki ile şuradaki dört sadeleştiğinde iki kök iki eksi. Eksiyi dağıtıyorum. Şu eksi bunların üzerine dağıtıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Genelde öğrenciler bunu unutuyor. üç kök iki. Eksiyi dağıttığım zaman şuraya da artı üç olur. Zaten payda bir olur. Artı paydayı yazmaya gerek yok. Şu ikisini birbirinden çıkardığım zaman arkadaşlar eksi kök iki artı üç gelir. Bu şekilde bırakırız. Bunlar aralarında herhangi bir işlem yapılamaz. O zaman burada ne vardı? bir bölü kök A artı kök B meselesinden arkadaşlar kök A eksi kök B ile çarpma vardı. Eşlenikle çarpma. Birinci kuralımız bu vardı. İkinci kural da burada şu vardı. A kök B ile A artı C kök B ya da eksi C kök B. Burada köklü sayılar ortak. A artı eksi C'yi toplama vardı. Köklerin katsayısını toplama ya da çıkarma vardı. O da şuradaydı arkadaşlar. Şurada o özellik vardı. Çünkü soruda siz hangi özellik var genelde onu e, bulamadığınız için bu soruları biraz yapamıyorsunuz bazen. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda şöyle yazılmadığı zaman kök derecesi ikidir. Şimdi burada kök derecesini eşitleme var. Ee, şurada iki, şurada üç, şurada altı. O zaman üstlerine bir, bir, bir yazalım. Bunları altıda eşitleyebiliriz arkadaşlar. Şunu iki ile çarparım. Şunu da üç ile çarparım. Tabi bunu iki ile çarparken içerideki biri de iki ile çarpıyoruz. İçerideki üç, e, biri de üç ile çarpıyoruz. Şuraya üç ile çarptığımız için.
Devam arkadaşlar. altıncı dereceden üçün kübü. üçün kübü yirmi yedidir. altıncı derecede yirmi yedi. Şunu yazıyorum. iki çarpı üç altı. altıncı derecede dördün karesi. O da altıncı derecede kök on altı olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu direkt buna bir şey yapmadık arkadaşlar. altıncı derecede beş oldu. O zaman e, kim büyüktür? Artık zaten kök dereceleri eşit olduğu için içeriye bakacağız. yirmi yedi en büyüktür. A büyüktür B'den, o da büyüktür C diyeceğiz. Burada da şu kural vardı arkadaşlar. M'inci derecede x üzeri n gibi bir ifade varsa kökün dışını diyelim siz k ile mi çarptınız? Kökün içinin derecesini de k ile çarpıyorsunuz. Böyle bir özellik var ve bu özelliği bu soruda uyguladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Burada şurada kök iki küçük x küçük e, kök on beş var. Kare alıp kurtulalım arkadaşlar. Hepsinin karesini alalım. Hepsinin karesini alalım. iki küçüktür x kare küçüktür on beş. Kimin karesi o iki ile on beş arasındadır? üçün ikinin pardon üçün karesi o aradadır. dört, dört, on altıdır. O araya gelmez. Negatif bir sayı da seçemeyiz başta çünkü zaten pozitif bir bölgede değer verilmiş arkadaşlar. Bu şekilde yazarız. Burada da şunu görüyoruz. Köklü bir sayının kök x diyelim. Köklü bir sayının ya da kök a diyelim, karıştırmayın. Kök a'nın biz kökten kurtulmak için ne yapıyoruz? Demek ki karesini alıyoruz. Çünkü bu kare köktür. Şunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. A olarak dışarı çıkar. Burada da o özellik vardı. Şimdi geldik şuraya. Burada bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Şöyle x'i alıp aşağıda yazıyorum. X eşittir on iki dört çarpı üçtür. Artı sekiz dört çarpı ikidir. Buradan da arkadaşlar dört dışarıya ikinin karesi olarak çıkar. iki kök üç. dört dışarıya ikinin karesi olarak çıkar. iki kök üç. Y eşittir. Şimdi y'yi yazıyorum. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üç olarak yazacağım. Eksi kök on sekizi dokuz çarpı iki olarak yazacağım. Şimdi şurası dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök üç. Ondan sonra arkadaşlar biz burada küçük bir hata yapmışız. Onu düzeltiyorum. Ee, şuradaki dokuzu dışarı çıkardığım zaman o da e, üç kök iki olur. Şimdi üç kök iki olur.
Yukarıda ortak parantezi alabiliriz arkadaşlar. Ortak parantezi aldığımız zaman iki parantezinde kök üç artı kök iki, diğerinde çarpı, şimdi x çarpı y diyor ya, yan yana yazayım. Bunu da üç parantezine alıyorum. üç parantezinde kök üç eksi kök iki. Şimdi şunları kendi aralarında çarpıyorum. iki ile üçü. altı. Bunlar eşleniktir. Eşlenikler kök üç kök üç ile çarpılır. üç olur. Kök iki kök iki ile çarpılır arkadaşlar. Eksi iki olur. Buradan da şurası bir. bir çarpı altıdan altı gelir. Burada arkadaşlar e, uyguladığımız özellik şudur. Bir sayı n'inci dereceden kök içerisinde b olsun. Bir sayı içeriye girdiği zaman arkadaşlar n'inci derecede a üzeri n çarpı b'dir. Ve bunun burada geri çıkışını gördük arkadaşlar. N, a üzeri n, şunlar gitti. B tek başına içeride kalıyor. Bu dışarıya a n'inci derecede b şeklinde yazılır. Bu şekilde bir durum vardı burada arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruda şurada A'yı alın, burayla çarpın arkadaşlar. Paydada olan bir ifade burayla çarpıldığı zaman şöyle yazılır. A çarpı kök içerisinde bir bölü A eksi bir bölü A kare eşittir bir bölü iki kaldı. Devam, yan tarafa yazıyorum. A'yı içeri aldığımız zaman A kare olarak içeri girer. A kare bir bölü A eksi bir bölü A kare eşittir bir bölü iki. Şimdi A'yı tek tek bunlar üzerine dağıttığım zaman şunu şurayla çarparsam kök içerisinde A kare bölü A eksi A kare bölü A kare eşittir bir bölü iki. Devam. Şunlar sadeleşiyor arkadaşlar. Kök içerisinde A eksi şunları sadeleştirdiğimizde eksi bir, bir bölü ikiye eşittir. Şimdi köklü bir sayıdan kurtulmak için kare almanız lazım arkadaşlar. Başka çareniz yok. Şunun karesini aldığımız zaman bir bölü iki eşit, e, pardon bir şurası eşittir bir bölü dört. Şunun karesini aldığımızda biri artı olarak gönderdim. Diğer tarafa a eşittir bir artı bir bölü dört. Buradan da arkadaşlar a eşittir dört çarpı bir dört, bir daha beş. beş bölü dört geliyor a değerimiz. Burada da aynı şu özelliği kullandık arkadaşlar. Kök a eşittir b gibi bir ifade ise buradan kurtulmak için ne yapıyoruz? Kare alıyoruz. A eşittir b kare özelliğini kullandık. Köklü sayı özelliğini. Bir de şurada da şunu kullandık arkadaşlar. Bir özellik daha. A kök içerisine girdiğinde eğer derece yazılmadıysa ikidir. A içeri girdiğinde A kare olarak olur arkadaşlar. A kare olarak içeri girer. Geldik şu soruya. Şöyle.
A eşittir dördüncü derecede on. Şimdi getirip denklemde A yerine yazalım arkadaşlar. A yerine e, pardon şöyle silelim. A yerine dördüncü dereceden kök onu yazıyorum ve karesi var. Eksi üç üzeri eksi bir. Kare ile şunu sadeleştiriyoruz dördüncü dereceyi. O zaman karekök kalır. Yani iki kök on. Ee, iki kök on değil pardon. Ee, karekök on. Eksi bir şeklinde yazacağız arkadaşlar. Şöyle üzeri eksi birdir. Eksi üç pardon. Eksi üç. Şimdi devam arkadaşlar. Üstü eksi bir olduğunda bu ifadeyi bir bölü şeklinde yazıp o kök şeyden kurtuluruz. Ee, negatif üstten kurtuluruz. Kök on eksi üç. Bunu getirip arkadaşlar kök on artı üç ile çarpacağız. Eşleniyle çarpıyoruz. Kök on artı üç bölü payda kısmında da kök on çarpı kök on on gelir. üç çarpı dokuz bu da şey üç eksi dokuz yapar arkadaşlar. Şuradan kök on artı üç geldi. Zaten şurası bir yapar. Şöyle bir sonuç oluştu. Şimdi arkadaşlar burada eşlenikle çarpma vardı. bir bölü A artı B, yani kök A artı kök B'yi getirip kök A eksi kök B ile çarpma, eşlenikle çarpma vardı. Bir de burada şu vardı. Şöyle ee, şu ifade A X B olsun. Kökün derecesi sayının derecesi. Şunu bir sayıya bölme. Mesela ben bunu getirip ikiye böldüğüm zaman şurayı da ikiye bölerim. Şurada şu vardı arkadaşlar, soru içerisinde geçen dördüncü derecede onun karesini aldık ya. Şunu ikiye, şunu ikiye bölüp arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştık. Karekök içerisinde on şeklinde yazmıştık. O özellik de burada böyle geçti. Burada bu özellikler geçti arkadaşlar. Geldik şuraya. Eşlenik sorusu gibi duruyor arkadaşlar. Bunu getirip bir artı kök x ile çarpıyorum. Şurası bir artı kök x bölü bir eksi x. Eksi şunu alıp tek tek çarpıyorum. X çarptığım zaman artı x kök x bölü payda kısmında arkadaşlar bir çarpı bir birdir. Kök x çarpı kök x de x'tir. Eşlenik olduğu için herkes kendi elemanıyla çarpılır. Eşittir yedi bölü beş. Şimdi arkadaşlar şurada paydalar eşit olduğunda üstleri birbirinden çıkaracağız. Ha, çıkar, çıkar mı bakalım. Şuradan şunu çıkaralım, ben direkt çıkarıyorum. bir eksi x. Şu ikisini de birbirinden çıkaralım.
Artı kök x eksi e, x kök x. Payda da ne var? bir eksi x mi var? bir eksi x bir kenarda dursun bakalım. Şunu şuna şimdilik karışmayalım. Bunu zaten sadeleştirebilme durumumuz var. bir eksi x, şunu da kök x parantezine aldığım zaman şurayı, o da bir eksi x olur. Bölü payda da arkadaşlar bir eksi x var. Şimdi şuradan bir eksi x parantezine alırsam, bir eksi x parantezine aldığım zaman şuradan bir gelir, şuradan da kök x gelir. Bölü payda da bir eksi kök x var ve bu neye eşittir arkadaşlar? yedi bölü beştir şu ifade. yedi bölü beş olur. yedi bölü beş. Şunlar e, sadeleşiyor bu x'te. Şunlar sadeleşti. bir artı kök x geliyor, eşittir yedi bölü beş. Şu iki diğer taraftan çıkardığım zaman arkadaşlar kök x eşittir iki bölü beş olur. Her tarafın karesini alıyorum, karesini alıyorum. X eşittir dört bölü yirmi beş olur. Burada eşlenik özelliği vardı ve ortak paranteze alma vardı. Bir ifadeyi ortak paranteze aldığım zaman a çarpı x artı b çarpı x dediğimizde ortak parantez kim şu anda burada ortaktır? X'ler mi? X'leri direkt siliyoruz böyle parantez dışına yazıyoruz. A artı B kalıyor. Burada ortak paranteze alma özelliği vardı. Bir de eşlenik vardı. Eşleniği önceki kısımlarda söyledim zaten. Şimdi arkadaşlar geldik bu soruya. Bu soruda yine e, baktığınız zaman e, direkt eşlenikler görünüyor. biri kök yedi artı beş, biri kök yedi eksi beştir. O zaman ben buna da x diyeyim. Şu ifade x olsun, benden x isteniyor. Bu tarz bir durum gördüğümde direkt taraf tarafa çarpma işlemi yapacağım. Şöyle zaten dereceler aynıdır arkadaşlar. A'yı yazıyorum. Kök yedi çarpı kök yedi yedi yapar. Kök beş çarpı kök beş beş yapar. Eşittir altı x. Eşitin karşı tarafında kendi aralarında çarpıyoruz. Çıkardığım zaman iki üzeri a eşittir altı x, her tarafı altıya ve altıya böldüğümüzde x eşittir iki üzeri a bölü altı deriz arkadaşlar. Bizden bu isteniyor. Burada da eşlenikleri çarpma özelliği vardı arkadaşlar. Eşlenik gördüğünüz zaman direkt tak tak çarpın arkadaşlar. O şekilde yolunuza devam edin. Evet. <clears throat> Geldik şu soruya. Şimdi burada da genel eşlenik soruları arkadaşlar soruluyor. Ee, şöyle bir soru var. Şunu önce bir kökü biraz büyütelim arkadaşlar. Kökü şöyle biraz bir büyüteyim. Ee, şunu kök A A artı üç ile çarpayım. Kökün içerisinde e bu karesi oldu arkadaşlar. O zaman kök A artı üçün karesi oldu. Çünkü şunu üstle de çarpıyoruz, paydayla da çarpıyoruz. Paydada ne oldu? A eksi dokuz geldi. Eşittir karşı tarafta A artı üç, yani kök A artı üç. Şu ifade kare dışına şey, kök dışına çıkar arkadaşlar. Kök A artı üç bölü diğeri çıkamaz çünkü onun karesi yok. A eksi dokuz eşittir kök A artı üç. Her tarafta kök A artı üç var. Şunları sadeleştirdiğimizde arkadaşlar bir bölü kök A eksi dokuz eşittir bir. Kare alalım, kökten kurtulmak için kare alıyoruz. Kare alıyoruz arkadaşlar. bir bölü A eksi dokuz eşittir bir. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman A eksi dokuz eşittir bir. dokuzu artı olarak gönderdiğimde A eşittir on deriz arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz. Geldik şu sorumuza. Bu sorumuzda arkadaşlar şunu yapacağız. Bizden bunun sonucu isteniyor diyor. Kaçtır? Hemen yazıyoruz. elli sayısı elli kök yirmi beş çarpı ikidir. Böyle payda kısmında arkadaşlar sekiz kök dört çarpı ikidir. bir bölü kök iki. Buradan yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. beş kök iki bölü dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök iki artı bir bölü kök iki. Devam ediyoruz arkadaşlar. beş kök iki bölü kök iki çarpı kök iki ikidir. iki çarpı iki dört artı bir bölü kök iki. beş kök iki bölü şunların toplamı arkadaşlar beştir bölü kök iki. Devam ediyorum. beş kök iki yazıyorum. Şunu ters çeviriyorum. Kök iki bölü beş. beşler gitti. Kök iki çarpı kök iki arkadaşlar iki yapar. Geldik şuraya. Şuradan şu ifade. Küp kök içerisinde şunun eşiti silelim. Biz buradan değerlerimizi yazacağız. Küp kök iki dursun. Küp kök iki. Ee, çarpı iki yüz elli arkadaşlar. iki yüz elli şöyle bir şekilde yazabilir miyiz? Ee, hatta biz e, aslında şu da durmasın. Şu ikiyi de içeri gönderelim. iki içeriye ikinin karesi olarak gider. ikinin karesi olarak gitti. Peki içeride iki yüz elli vardı. iki yüz elli iki çarpı beşin kübüdür. Bölü payda kısmında kök ikimizi yazıyoruz. Derece yazılmadığı zaman ikidir. Bunların derecelerini kendi aralarında çarpıp altıncı derece yazabilirim.
iki üzeri bir, şey iki, iki üzeri bir taban eşitse dereceler toplanır arkadaşlar. iki üzeri üç ve beş üzeri üç olur. Yani paydada kök iki var bu arada. Şöyle altıncı dereceden şurası şu ikisini çarptığım zaman arkadaşlar on üzeri üç olur. Bölü kök iki. üç ile altı sadeleşirse şurası kök on olur. Bölü kök iki. Kökler aynı ise ortak bir kök içerisinde on bölü iki yazabilirim. Sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar buradan kök beş gelir. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Burada e, kök içerisine alma vardı ve kök derecelerini çarpma vardı. A'yı kök içerisine aldığınız zaman A kare olarak gider ve kökleri arkadaşlar n çarpı m iç içe olan iki kökü bir köke çevirebiliriz. M çarpı n şeklinde yazarız. Geldik şu soruya. bir bölü kök üç x artı dokuz bölü şu dokuz çarpı üçtür. üç olarak dışarı çıkar, içeride üç x kalır, eşittir sekiz. Şimdi bir bölü kök üç x artı şurada da şu üçleri sadeleştirelim. üç bölü üç x eşittir sekiz. Şimdi buradan şu ikisinin toplamı arkadaşlar dört bölü kök üç x eşittir sekiz. Paydasında gizli bir var. Şunları bir sadeleştirelim. Şuradan bir kalsın, şuradan iki kalsın. İçler dışlar yapalım arkadaşlar. Şunu şurayla çarptığım zaman iki kök içerisinde üç x eşittir bir. Her tarafın karesini alıp şunlardan kurtulalım. ikinin karesi dört. Kökün karesi direkt sayıyı dışarı çıkarır, eşittir bir. dört on iki x pardon eşittir bir. Her tarafı on ikiye ve on ikiye böldüğümüzde x eşittir bir bölü on iki olur arkadaşlar. Geldik şuraya. Şu soruda da bizden şu isteniyor arkadaşlar. Küp kök içerisinde şöyle küp kök içerisinde içerideki ifadeleri zaten şu ayarlanmış arkadaşlar. elli dört kök üç bölü. Payda kısmında bu dokuz çarpı üçtür, dışarıya üç kök üç olarak çıkar. Eksi kök üç. Devam. Küp kök içerisinde elli dört kök üç bölü. üç kök üçten bir tanesini çıkardığımız zaman iki kök üç. Şunlar gitti. ikiye ikiye böldüğümüzde küp kök içerisinde yirmi yedi. Küp kök içerisinde üçün kübü. Şunlar birbirini götürür. Bu dışarıya üç olarak çıkar arkadaşlar. Evet, geldik şu soruya.
kırk sekiz. kırk sekiz sayısını arkadaşlar biz dışarı çıkarmadan şöyle yazalım. Şurayı bir sileyim. Evet, şurayı siliyoruz arkadaşlar. Kök on altı çarpı üçtür. Dışarı çıkabilecek şekilde yazıyorum arkadaşlar. Şunu da kök üç ile çarpalım. seksen bir olsun arkadaşlar. Kök üç bölü üç artı kök üçü üstle çarptığım zaman kök üç bölü kök seksen bir dışarıya dokuz olarak çıkar. Şimdi şurada on altı dışarıya dört olarak çıkar. dört kök üç bölü. Şunu üç ile çarparsam üç tane kök üç, bir tane kök üç daha dört tane kök üç olur. Bölü dokuz. Üstü aynen yazıyoruz. dört kök üç paydadakini ters çeviriyoruz. dokuz bölü dört kök üç oldu. dört kök üçler birbirini götürünce bizim cevabımız arkadaşlar dokuz olur. Evet. Geldik şuraya büyüklük meselelerine. Şimdi burada biz işin içinden çıkamayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kare alalım şunların. Karelerini aldığımız zaman şunun karesi üç bölü dört. Şunun karesi beş bölü kök sayı direkt dışarı çıkart. dördün karesi on altı. Şunun karesini aldığım zaman arkadaşlar yedi bölü otuz altı. Şimdi şunlara bir bakalım arkadaşlar. Aradaki fark arttıkça şöyle üçü dörde böldüğümüzde bunun otuz olduğunu düşünelim. dörde bölersek sıfır yedi mi olur? Evet, tamam, öyle düşündük. Şunu sıfır eklersem elli, elli on altıyı bölersem sıfır virgül üç gibi bir ifade mi gelir? beş demek böldüğümüzde. üç defa var. beş silince sıfır virgül şeklinde yazıyorum. Evet. yetmişi otuz altıya böldüğümüz zaman sıfır virgül bir gibi bir ifade mi geliyor? O zaman kim daha büyüktür? A büyüktür B'den, o da büyüktür C'den diyebiliriz arkadaşlar. Geldik şuraya. Şurada ortak paranteze alalım arkadaşlar. Yukarıdaki, yukarıdakini önce şöyle bir yazmayalım. A eksi B bölü şunu kök A çarpı kök A, A'yı öyle yazıyorum. Çarpı yanında kök B var. Artı B'yi de kök B çarpı kök B çarpı kök A şeklinde yazıyoruz. Eşittir bir bölü kök A. Şimdi yukarıdaki bu kök A'nın karesi, bu da kök B'nin karesi. O zaman ben şöyle diyebilirim. Kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B bölü yazalım. Kök A B ikisinde de ortaktır. O zaman parantez dışına yazıyorum. Kök A kök B parantezde kök A kaldı şurada. Şurada da kök B var arkadaşlar. Artı kök B eşittir bir bölü kök A. Şimdi kök A artı B kök A artı B gitti arkadaşlar. Karşı tarafın paydasında kök A var. Bunun paydasında kök A var. O zaman elimde kök A eksi kök B kaldı. Burada da kök B kaldı. Eşittir bir.
Bunu alıp orayla çarptığım zaman kök A eşittir kök A eksi kök B eşittir kök B. Alın gönderin. Kök A eşittir iki tane kök B. Kare aldığım zaman arkadaşlar A eşittir. Kare alırsam dört B olur. A yerine dört B yazdığım zaman sadeleştirelim arkadaşlar. Bunun sonucu dört geliyor. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Geldik şu sorumuza. Bu sorumuzda da şunu yapacağız arkadaşlar. dokuzu dışarı çıkarırız. iki bölü kök x eksi üç bölü üçü dışarı çıkardığım zaman üç kök x eşittir bir. Sadeleştirelim. iki bölü kök x eksi e, pardon çıkardığım zaman arkadaşlar e, ha, eksi bir bölü pardon kök x eşittir bir. Ben direkt akılda onu çıkardığımı düşündüm. Bazen karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu çıkardığım zaman bir bölü kök x eşittir bir geldi. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman kök x eşittir bir. O zaman kare alalım. X eşittir arkadaşlar bir geliyor. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar e, soru bu videomuzda yeter. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar e, yeni nesil e, sorular ve çıkabilecek soru çeşitlerini çözeceğim sizinle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmayın.